Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Karaören, Çankırı Şabanözü Karaören göletindeyiz. Biraz daha ormana doğru çıkacağım. Dere için. Çok meşhur bir deresi var burada. Çankırı'ya yerleştik bu arada. O yüzden devam ediyoruz. Sizlerle paylaşmak istedim. Çok güzel bir manzara. Arkadaşlar ormana yaklaşıyoruz. 10 dakika kadar ormana gireceğiz. Ondan sonra dereyi bulacağız. Bu dereyi bulmaya çalışacağız. Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz tekrar. Arkadaşlar biz dereyi bulduk ama yalnız dereyi çoğu kurudu. Ama burası güzel bir çalışma yapılmış diye düşünüyorum ve güzel bir çalışma tekrar yapılabilir. Burada kazılan yerler var ileride. Ama yalnız şöyle dere çok şu anda açık vaziyetteyiz. Yani birileri görebilir. Ekibim dışarıda bekliyor ne olur ne olmaz diye. Ama ben size tekrar göstereyim. Bir tas da alacağım. Burada %99 vardır arkadaşlar. Özellikle böyle bir toprak. Arkadaşlar bakın belli olur mu? Şu yukarıdaki toprağa bakın, şu toprağa bakın. Çizgi gibi çizilmiş bak. İşte arkadaşlar bu topraktan altın kalır. Geçmez çünkü çok sert bir top. Bir toprak olduğu için beton gibi bir şey. Burada %99 altın vardır arkadaşlar. Ve ben yine şuradan alacağım. Bir tas alacağım. Biz zaten keşif çıktık. Hani nerede bulur diye. Güzel manzaralar da karşı karşıya geldik. O yüzden arkadaşlar hemen alıp deneyeceğiz. Hepimiz göreceğiz. Evet.
Yeni malzemeler de aldım ha. Sizin için kazmamı da değiştirdim. Küçük bir kürek de aldım. Şimdi arkadaşlar hiç uzatmadan hemen aldığım toprak burada. Hemen size göstereyim. Bu video fazla dereyi gösteremeyeceğim. Çünkü gerçekten o kadar açık yerdeyiz ki. Bilmiyorum artık ne olur. Ve arkadaşlar çoğu dere kurumuş vaziyette şu an.
Arkadaşlar bu arada Çankırı'ya yerleştik. Dün geldik. Direkt çalışmaya başladık. Bugün keşfe çıktık. Arkadaşlar bayağı aradılar sağ olasınlar. Zaten bizim kendi abilerimiz de bu dereden başlayın diye tavsiye ettiler. Bu dere çok verimli diye söylediler. Ama yalnız çoğu kurumuş vaziyette arkadaşlar. Yazda geldiğimiz için. Ama kurumuş derede arkadaşlar daha iyi olur benim için. Çünkü bakın böyle derelerde çamur çoktur. O yüzden kuru dere her zaman iyidir. Bir bakalım şimdi ne var ne yok diye bir bakalım. Ya yerde rahat olmayınca rahat çalışamıyor. Arkadaşlar bakın, devam etmeye bile gerek yok yani. Görebiliyor musunuz mu? Gördünüz mü? Ben biraz daha eleyim. Kalanı zaten çıkartmaya gerek yok. Bayağı verimli bir yer. Dediğim gibi. Arkadaşlar bayağı bayağı verimli hem de. Bakın bir panla kaç tane çıkarttım. Bir pan bir. Bir de çok derine girmedim. Buradaki yer bizi zengin eder yani. Öyle diyeyim ben size. Güneşe bırakayım. Bakın. 4 parça. Kafadan. Tek vuruş. Arkadaşlar ben videoyu böyle kapatmak zorundayım. Kendinize dikkat edin. Bir dahaki videoya hoşça kalın. Abone olup ve beğenmeyi unutmayın. Bu ayda çok videolar gelecek arkadaşlar. Elimden geldikçe de size tam adres olarak söylüyorum. Videoda baştan koydum nereye gittiğimiz, nereye ettiğimiz, nereye, hangi dere aradığımıza dair size tam adres de var. Sizleri de bekleriz.
Bir dahaki videoya hoşça kalın. Görüşmek üzere.